Merak etme kızım. Onlar kılıç timi. Oradan çıkacaklar.
Komutanım, Kırlangıç Paşa geldi. Odanızda sizi bekliyor.
Yemek için söz vermiştim, tamamen unutmuşum. Kızım, kılıç irtibata geçince beni hemen bilgilendir.
Emredersiniz komutanım.
Hoş geldiniz baba.
Hoş bulduk oğlum, hoş bulduk.
Kusura bakmayın.
Önemli değil evlat. Seni bekledim, baktım gelmiyorsun. Dedim ki işler yine sarpa sarmış belli ki. Ben gideyim bari dedim. Hiç olmazsa birlikte karavanadan yeriz dedim. Nasıl, iyi düşünmüş müyüm?
İyi düşünmüşsün baba. Yani değil karargâhtan ayrılacak, nefes alacak zaman bile bulamadım. Özür dilerim.
Dağların üstüne pus düşmüş gibi. Kaç saattir ağzına lokma girmedi söyle bakayım.
Bilmiyorum, inanın bilmiyorum.
Durum o kadar fena yani.
Hırsız evdeyse, nasıldı o söz? Hırsız evdeyse kilit işe yaramaz mı? Öyle miydi?
Bu ne demek evlat? Kopuz evlat! Bu ağzından çıkan söz! Ne diyorsun oğlum sen?
Bilemiyorum baba. Ben de ne düşüneceğimi, neye inanacağımı bilemiyorum.
Komutanım, bu ne ya? Öpüyorlar bunlar. İyi gidiyorsunuz koçlar, haydi devam.
Emredersiniz.
Allah kahretsin, Allah kahretsin.
Komutanım!
Gördüm Çiğdem Baba.
Bazen öyle şeyler oluyor ki kurşun yesem bu kadar acı duymazdım diyorum. Bilmiyorum baba. Bilmiyorum.
Demir!
Dilinin altındaki şey korkunç bir şey Kopuz.
Demir dışarı çıktı komutanım. Lan!
Bu ocaktan böyle adam çıkmaz. Ama olur da çıkarsa benim öğrendiğim askerlikte Kopuz.
Lan Demir! Buraya gel!
Vatana ihanetin cezası ölümdür. Ölüm!
Geberin lan! Geberin! Demir çıktı. Demir binayı terk etti. Tekrar ediyorum. Demir binayı terk etti.
Kılıç! Koruma ateşi açın, sis atın. Görüşü kapatın.
Anlaşıldı baba.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Baskı ateşi! Demir'i koruyun! Selçuk baba bas! Lan buraya gel manyak!
Ne yapıyor bu? Türk askeri. Gerçekten de deli.
Lan! Demir!
Roketçi ne yapıyor? Asker yaklaşıyor, hadi.
Tamam, tamam Markus.
Haydar, Ali! Gidip alın şu manyağı hadi!
Çiğdem baba çekiç! Sisleri basın!
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Demir! Lan! Demir! Demir! Lan Demir kalk!
Bu inanılmaz. Bunlar gerçekten manyak.
Selçuk, indir şu roketçiyi hemen.
Emredersiniz komutanım.
Lan Demir kalk! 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 Yapma. Demir! Oğlum ne manyak adamsın sen ya.
Demir döver bu lekeyi kaldırmaz komutanım.
Başlayacağım şimdi lekene. Çabuk içeri giriyoruz. Hemen!
Emredersiniz.
Çekiç koru bizi.
Ateş etsenize ne duruyorsunuz? Adamlar kabak gibi duruyorlar. Roketçi ne yapıyor? Onları öldürmek için neyi bekliyorsunuz?
Tamam Markus, tamam.
Komutanım roket!
Demir gir içeri. Alın şunu.
Geç, geç. Komutanım aldım, geçin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.